Sizin miydi abi gri araba?
Oğlum niye çağırmıyorsunuz?
Baktık biz her yere. Onu çektiler. Şuradan gidin köşeden. İşte çalışma olacaktı, anons çektiler buradaki bordo.
Kim çekti ya?
Çekiciyle çektiler ha, burada çalışma yapacak.
Tamam da benim araba buradaydı yani.
Ama aradık sizi. Yoktunuz. Şuradan yetişirsiniz.
Kimi aradınız abi, ben şuradayım ya.
Hızlı giderseniz yetişirsiniz. Şu yoldan.
Ne zaman gitti?
Şimdi koşarsanız yetişirsiniz. Sağ tarafa dönün hemen orada sokak.
Pardon pardon beyefendi. Şunları taşıyamıyorum. Lütfen. Ya ama bir yardımcı olun. Çok mersi. Arabanızı mı çekmişler?
Arabamı çekmişler.
Ya.
Triceps, biceps, six pack, mix pack, hepsi olsun istiyorum. Duruyorum, duruyorum, hala istiyorum.
Pardon. Araba, benim kırmızı arabayı çekmişler.
Benim araba da kırmızıydı.
Gördün mü?
Benim arabamı çekmişler ya.
Şurada vinç var.
Beyefendi! Kahretsin ya. Şaka yapıyorsunuz değil mi?
Aklım çıktı ya.
Tek istediğim buydu.
İnşallah bu göbek benim de gider.
Araba da emanet ha.